Üç, dört. Sar ayağını.
Siverek'te geleneksel halk oyunları belediyenin kurslarıyla yaşatılıyor.
Dört. Aradaki boşluğu kapat. Karşıya bakalım.
Siverek Belediyesi, kaybolmaya yüz tutmuş geleneksel kültürü yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla yöresel halk oyunlarını ücretsiz kurslarla yaşatmaya devam ediyor.
Bir, iki, üç, dört. Bu bir, ikincisi. Yürürken arkadaşının
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki Gümrük Hanı Kültür ve Sanat Evi'nde açılan ücretsiz halk oyunları kurslarında haftanın 3 günü 15 yaş üstü erkeklere, hafta sonları ise kadınlara yönelik eğitim veriliyor. Kurslarda hem geleneksel oyunların figürleri hem de oyun teknikleri öğretiliyor. Eğitmenler Orhan Karahan ve Ahmet Menize, katılımcılara halk oyunlarının teknik detayları ile oyun kuralları hakkında bilgi verirken, davul zurna eşliğinde yapılan uygulamalı eğitimlerle kursiyerler hem eğleniyor hem de yöresel kültürü yaşama fırsatı buluyor.
Bir, iki, üç, dört. Gün de söyledim. Düz o, çok basit bir oyun görünebilir. Kendinden geliyor. Kursun sonuna göre zaten göreceksiniz. Tüm oyun.
Kursların tamamen ücretsiz olduğunu belirten eğitmen Orhan Karahan şunları söyledi.
Ben Orhan Karahan, Siverek Belediyesi Halk Oyunları Antrenörü. Amacımız burada yöresel oyunlarımızı gelecek kuşaklara aktarmak. Halk oyunlarımızı ücretsiz bir şekilde kurslarımızı veriyoruz. Gelecek kuşaklara unutulmaya yüz tutmuş oyunlarımızı gençlerimize ve kadınlarımıza öğretmek için çalışmalar yapıyoruz. Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hafta içi pazartesi, salı, çarşamba yetişkin genç kardeşlerimize, hafta sonu da bayanlarımıza özel ücretsiz halk oyunları kurslarını veriyoruz. Desteklerden dolayı Belediye Başkanımız Sayın Ali Murat Bucak'a da teşekkür ediyoruz.
Kursiyerlerden Mustafa Barut ise düşüncelerini şu sözlerle dile getirdi.
Mustafa Barut, Siverek Belediyesi'nin açtığı halk oyunları kursuna geldim. Pazartesi, salı, çarşamba günleri Siverek'in unutulmuş oyunlarını hocalarımız sayesinde tekrardan gündeme getiriyoruz ve öğreniyoruz. Hocalarımıza çok teşekkürler.